Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Mızraklı İlmihal okumalarımıza devam ediyoruz. Namazı bozan şeylere geldik. Evet, neler namazı bozar? Bundan önce namazın mekruhlarını görmüştük elli maddede. Şimdi ise elli beş kadar bir durumda ne yapacağız? Yani namazın bozulma e, hallerini göreceğiz. Burada namazı bozan elli beş kadar durum açıklanır. Yani bu anlatıla, anlatacaklarımız dışında da namazı bozan şeyler olabilir. Bir, namazda dünya kelamı konuşmak ne yapar? Namazı bozar. Bir, bir şeyler söylemek, kendi kendine konuşmak ne yapar? Namazı bozar. İki, kendi işiteceği kadar gülmek ne yapıyor? Sağda solda bir olay oluyor. Ne yapıyor? Kahkahayı basıyor. O zaman ne yapar? Ee, kendi işiteceği kadar gülerse namazı bozulur. Eğer başkası işitecek kadar gülerse hem namazı bozulur hem de abdesti bozulmuş olur. Üç, ameli kesir işlemek. Ameli kesir, amel iş demek, kesir de çok. Yani çok iş işlemek. Ne demek ameli kesir kıymetliler? Yani dışarıdan bakan bir insan, o kişi, yani bu ameli kesiri yapan kişi namazda mı değil mi? Eğer bunda şüphede kalırsa, o kişinin namazda olmadığı düşünürse, bu kadar yani fazla bir amelle meşgul olursa, o halde onun namazı bozulmuş olur. Evet, yani biz e, dün bahsettik mi bilmiyorum derste de, cep telefonunu çıkardı mesela yanımızda birisi. Namaz kılıyorduk yanımızda. Cep telefonunu çıkardı, baktı, telefonu kapattı, cebine koydu. Yani dışarıdan bakan bir insan onun namazda olmadığını düşünür. Bu namazın oldu, bozuldu. Güzel bir kıstas yani. Kıyas yapmak için güzel bir şey bize. Dört. Farzın birini özürsüz olarak terk etmek. Yani diyelim mesela kıyam, yani namazda ayakta durmak nedir? Kıyam farzdır. Namazın rükünlerindendir. Namazın içinde olan e, rükünlerdendir, şartlardandır. E, bunu özürsüz olarak insan terk etse ne olur? Namazı olmaz. Ama bir özrü varsa, ayakta duramıyorsa gerçekten, o zaman oturarak kılar namazını. Beş. Farzın birini istemeden terk etmek. Evet. Farzın birini istemeden terk etmek. İsteyerek, isteyerek terk etse zaten olmadı. İstemeden terk etse de dedi. Niye? Çünkü namazın içinde vacip olan bir şeyi istemeden terk ederse bir kimse sehiv secdesi onu kurtarır. Ama e, namazın içindeki farz olan şeylerden, yani rükûn olan şeylerden birini kimse velev ki istemeden, velev ki unutarak bile terk etse bunu sehiv secdesi kurtarmaz. Namazını iade etmesi gerekir. Altı. Dünya işleri için ağlamak namazdayken. Dünyalık bir şeyler aklına geliyor. Malı gitmiş, malına bir şey olmuş, ağlıyor. Bu da namazı bozar. Ama Allah için ağlamakta namazda bir beis yok.
yedi. Özrü olmadığı halde boğazını temizlemek. Ne yapıyor namazda? <clears throat> Sürekli, şimdi mikrofon rahatsız etmesin, öksürüyor. Boğazındaki balgamı alıyor. Bu da ne yapar? Onun namazını yani çok da kasıtlı olarak onu yaparsa, bir de kasıtlı olarak boğazını temizlemeye çalışırsa namazını bozar. Ama boğazına bir şey takılmış, bir şey olmuş, nefes alamıyor, şu veya bu çok rahatsız oluyor. O zaman yani boğazını bir <clears throat> yapmasında sıkıntı olmaz. Ee, veya namaz kıldıran kişi kıraatini etkileyeceği için boğazını temizlemesinde namazın içindeyken sıkıntı olmaz. Onun dışında e, özürsüz olarak herhangi bir bahanesi olmayan, yani bahane derken geçerli bir bahanesi olmaksızın ve bu şekilde bir fiiliyat yapmak ne yapar? Namazı bozar. sekiz. Sakız çiğnemek. Namazda sakız çiğnemek ne yapar? Namazı bozar. Velev ki şekersiz sakız olsun, fark etmez. dokuz. Bir rükünde üç kere bir yerini kaşımak ya da elini kaldırarak birine vurmak. Evet, şu elini kaldırarak birine vurmak meselesi ihtilaflı bir mesele. Onun için ona bir şey demiyorum. Bir rükünde üç kere bir yerini kaşımak. Bir rükün derken ne demek yani? Mesela kıyamda durduğumuz zaman da o kıyam anı bir rükünümüzdür. Veya biz rüküye gittiğimiz zaman da rükuda durmak da bir rükün. Secdeye gittiğimiz zaman da secdede durmak da bir rükündür. Diyelim adam e, tahiyyata oturdu veya kaidetül ula, yani birinci oturuşta oturdu, ne yapıyor? Bir orasını kaşıyor, burasını kaşıyor, burasını kaşıyor. E, ne olur? Ameli kesir yaparsan namazı bozulur. Üç kere diye sınırlandırmış. Biraz daha işi e, tabiri caizse ince elemiş. on. Namaz sırasında musafa, musafaha etmek, yani tokalaşmak. Namazda biri geliyor, selam veriyor. Sen de hemen onun selamını alıp tokalaşıyorsun. Ne yapar? Namazı bozar. on bir. İftitah tekbirini kendi sesini işitebilecek şekilde almamak. Adam namaza duruyor ama ne yapıyor? Şu şekil. Ağzı oynamıyor bile yani. Hiçbir şey duymuyor. Olmaz. Kendi işiteceğin ses şekilde ne yapacaksın? Sağır olmayan bir kimsenin kendisinin işitebileceği tonda o tekbiri getirmesi, iftitah tekbirini, namaza giriş tekbirini getirmesi gerekiyor. Yoksa namaza girmiş sayılmıyor. on iki. Kıraati dudağı kımıldayacak şekilde kendi işiteceği kadar ayet veya sure okumamak da namazı bozar. Okumamak, okuyacak yani, durmuş böyle. Tabi cemaatse, Hanefi mezhebinde cemaatse imama uyduysa müstesna. Ama kendi namazı kılarken kendisi münferit olarak e, durdu, Allahu Ekber dedi, sonra durdu bekliyor. Ne olur? Namazın şartlarından olan kıraatı yerine getirmediği için yine namazı olmaz. on üç. İçeride namaz kılarken, namazdayken biri çağırdığında la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim veya subhanallah demek namazı bozar. Lakin amacı ona cevap vermeyi kastederek haber vermek ise namazı bozulur. Yani ona, yani ne var der gibi subhanallah diyor mesela. Ses tonuyla mesela.
Ee, eğer niyeti namazda olduğunu bildirmek ise o zaman ne olur? Namazı bozulmaz diyor. on dört. Kasten, kasten, unutarak, yanılarak, sözlü olarak selam almak. Bakın kasten, unutarak, yanılarak, sözlü olarak selam almak. Selamünaleyküm diyor, o da aleyküm selam diyor. O da namazını bozar. İster kasten olsun, ister unutarak olsun, ister yanılarak olsun. Eğer sözlü olarak aldıysa selamın namazını iade etmesi gerekir. on beş. Ağzında şeker var ise bu şekerin lezzetinin boğazına kaçması ne yapar? Namazını bozar. Peki. on altı. Dışarıda namaz kılarken ağzını açıp dolu yağmur veya kar yutmak. Şimdi belki insanlar diyecek yani bu kadar da olur mu? Yani olursa olur demektir. Hani böyle dışarıda insanlar bazı hiç e, meydana gelmemiş sorular sorarlar ya veya meydana gelmesi bile neredeyse imkansız olacak meselelere sorular sorar insanlar. Yani Hanefi mezhebi konuyu nasıl ele almış? Yani velev ki o konu tahakkuk etmesi çok küçük ihtimalse bile Hanefi mezhebi bunu ele almış. Ama Şafi mezhebinde farklı bir kültür var. Şafi mezhebinde bir işe fetva verilmesi için o işin vakıada meydana gelmiş olması lazım. Hanefi mezhebinde böyle bir şart yok. Onun için Hanefi mezhebindeki fıkhi meseleler Şafi mezhebinden daha fazladır. Hatta e, büyük alimlerin şöyle bir sözleri de vardır. Yani bir kimse Hanefi mezhebine tam bir vukufiyet sağlasa, Hanefi mezhebinin meselelerini tam olarak öğrense, dört mezhepte bilgi sahibi olması, dört mezhep müftüsü olması e, zor değildir onun için. Çünkü en kapsamlı mezhep. on yedi. Binek üzerindeyken hayvanın yularını üç kere çekmek. Bu zor meydana gelecek bir şey zamanımızda. on sekiz. Peş peşe üç kere elini kaldırarak veya üç kere vurarak bit ve pire gibi hayvanları öldürmek. Tek seferde sıkıntı yok. on dokuz. Bir rükünde üç kıl koparmak. Bunlar zor şeyler ama işte dediğimiz gibi olursa bozulur. yirmi üç harf olarak üf demek namaz, namazı bozar. Sıkılganlık gibi sanki olur. yirmi bir. Binek üzerinde ise aynı rükünde bir ayağıyla üzengiyi üç kere ötelemek. Namaza durmuş hayvanın üzerinde affedersiniz ne yapıyor? Sürekli ata deh diyor ayağıyla. Olmaz. yirmi iki. Aynı şekilde iki ayağıyla bir kere üzengiyi ötelemek. İki ayağıyla birden amali kesir oldu. yirmi üç. İmamdan ileri durmak. Herkes ne yapacak? İmamdan her zaman cemaat arkada duracak. yirmi dört. Özürsüz olduğu halde, yani herhangi bir mazereti olmadığı halde bir saf kadar yürümek. Canı sıkılıyor, bir saf adım atıyor. Olmaz ama diyelim ki önündeki saf boşaldı. Kendisi tek başına arkada namazda durduğu zaman ne olur? Namazı iade etmesi gerekir dedik e, ihtiyaten. O zaman ne yapması gerekiyor? Önündeki saf boşaldığı zaman hemen bir adım atarak o safa girmesi gerekiyor. O bir özür olur. yirmi beş. Saçını ve sakalını taramak. Eliyle düzeltmek. Adam ne yapıyor? Namazda sürekli sakalını düzeltiyor.
Saçını tarıyor. O da olmaz kıymetli. Namazı amali kesire girdiği için, çok işe girdiği için namazı bozar. yirmi altı. Erkek ve kadın beraber imama uymuş. İmam da hanımlara niyet etmiş iken cemaat halinde kadın ve erkek namazı yan yana kılar ise aralarında perde yoksa erkeğin namazı bozulur. Eğer aralarında perde veya namaz kılacak kadar bir kişilik mesafe varsa erkeğin namazı tamam olur. O zaman sıkıntı olmaz. Zaten şimdi mescitlerde hanımlar ve erkeklere özel yerler var ve arada sütre var, kapalı. Velev ki aynı hizada bile olsalar arası kapalı oluyor. yirmi yedi. Kendi imamından başkasına fethetmek. Yani kendi imamından ee, ne diyor? Bir kimse namazda kendi imamından başka tanımadığı bir imamın okuduğu Kur'an'daki yanlışlığı düzeltirse diyor. Bakın orada kendi orada da biri namaz kıldırıyor. Çok zor tahakkuk eder bu meseleler ama kendi namaz kıldırınca kendin imama durmuşsun arkasına. Orada yanda bir cemaat var. Orada farklı bir telden okuyorlar. O zor ama velev ki kendi imamının arkasındayken başka bir imam namaz kıldırdığı zaman, Kur'an'da hata yaptığı zaman da o imamın hatasını düzeltirsen namazın bozulur. yirmi sekiz. Bir kadın boş yerde tek başına imama uyarak namaza durduğunda, sonradan cemaat gelip saf doldurduğunda erkeklerin safı bu hanımın safına kadar gelirse kadının sağında, solunda ve arkasında olan üç erkeğin namazı bozulur. Dediğimiz gibi bu zamanda zor olan bir şey zaten. yirmi dokuz. Çocuğunu kucaklamak namazı bozar. Çocuk geldi, evde namaza durdun, Allahu Ekber. Çocuk geldi, etrafında koşturuyor. Sen de bir merhamet abidesi olarak aldın çocuğu, kucağına aldın. Bu da doğru olmaz. otuz. Bir şey yemek yahut içmek, bir şey içmek bozar. otuz bir. Dişinin arasında kalan nohut kadar veya daha fazla şey yutmak ne yapar? Ha, o aynı şekilde namazı bozar. otuz iki. İki eliyle yakasını birleştirmek, adam üstünü başını düzeltiyor. Başında bulunan takkesini eliyle çıkarmak veya çıkarıp giymek çok hareketi gerektirirse namazı bozar. Hemen yani böyle alıyor, kurcalıyor sarığını falan. Yoksa sarığı önden düşecek gibi olmuş, hafiften şöyle düzeltmiş veya indirmiş, onda sıkıntı olmaz. Ee, evet. yirmi, otuz üç. Namaz esnasında bir musibet işittiğinde inna lillah ve inna ileyhi raciun dese, biz Allah'ın kullarıyız ve ona döneceğiz ayetini okusa, istirca yapsa yani, o zaman da namazı bozulur. Adam yanında diyelim ki Allah korusun bir kaza sesi geliyor. O da namazda diyor inna lillah ve inna ileyhi raciun. O da namazını götürür. Sevinçli bir haber duyduğunda elhamdülillah dese yine namazı bozulur. otuz beş. Namaz içinde aksırınca elhamdülillah E, demek. Namazın içinde aksırıyor. Elhamdülillah diyor. O da namazını bozar. otuz altı. Namazı kılarken yanında aksıran kimseye yerhamukallah dese yine namazı bozulur. otuz yedi. Aksıran kişinin namazda karşısındakine cevaben yehdikümullah demesi de ne yapar? Namazını bozar. otuz sekiz. Erkeğin hanımını namazda öpmesi durumunda kadının namazı bozulur. Bakın erkeğin hanımını namazda öpmesi durumunda ne olur? Erkeğin namazı şey kadının namazı bozulur. Ne demiş yüz beşte? Namaz içinde olan bir erkeğin namazı hanımının öpmesi veya okşaması ile bozulmaz. Yeter ki erkekte şehvet meydana gelmiş olmasın diyor. Ama kadında öyle değil kıymetli. Kadını öptüğü zaman namazı bozuluyor kadın. otuz dokuz. Namazdayken duada salli barik dualarından sonra altın, gümüş gibi dünya malı ile ilgili bir şeyler istemek namazın içinde dünya malı istemek o da namazı bozar. kırk. Göğsünü kıbleden özürsüz çevirmek. Secdeden, kıbleden dönmüş oluyor çünkü tamamen tüm vücudu dönüyor. kırk bir. Secdede iki ayağını yerden kaldırmak e, ne yapar? Namazını bozar. E, kırk iki. Kur'an'ın manası bozulacak kadar yanlış okumak namazı bozar. kırk üç. Kadının çocuğunu namazda emzirmesi. Eğer süt bir kere de çıkarsa namazı bozulur. Şayet iki veya üç kez emzirirse süt çıksın veya çıkmasın namazı bozulur. Evet. Bir kere de çıksa iki, üç yine namazı gidiyor. Ama bir kere de yani ama diyelim ki emzirdi süt çıkmadı, ikincide süt çıkmadı, üçüncüde süt çıkmadı, üç kere emzirmeyi denedi. Onda o zaman her türlü bozulur. Süt çıksın çıkmasın. kırk dört. Namaz içinde ayaklarını ileri geri sürmek. kırk beş. Binek üzerinde namaz kılarken hayvanı üç kez kamçı vurmak. Zor. Yani. kırk altı. Kapalı kapıyı açmak. Acayip yani. Dediğimiz gibi kıymetler ya her meseleye cevap verilmiş elinden gel. Bu da mı? Bu da. Bunun cevabı bu da bu. kırk yedi. Elini kaldırarak üç hareketle peş peşe üç harf kelime yazı yazmak. Bu da namazı bozar. kırk sekiz. Kaftanını giymek. kırk dokuz. Dizliğini giymek namazı bozar. elli. Hayvan üzerinde özür sebebiyle farz namazı kılarsa hayvanın yönünü kıbleden çevirmek ne yapar? Namazını bozar. Yani bir özür var diyelim hayvandan inse ne olacak? Allah korusun büyük bir belaya denk gelecek veya inse farz namazını kılmak için hayvan kaçacak gidecek, bağlayacak yer yok. Böyle bir hal olduğu zaman o hayvanın da farz namaz olduğundan dolayı kıbleye doğru olması lazım. elli bir. Hayvanın üzerinde yük yapmak. Kendisi şeyken hayvanın üzerinde bir de hayvanın üzerine yük alıyor. elli iki. Kalbinden mürtet olmak, dinden çıkmış olmak. Kalbinden diyor ki ben dinden çıktım namazda. O da namazını bozar. Dinden çıkarmaz ama namazını bozar.
elli üç. Çünkü kalbindeki vesveseye engel olamazsın. elli üç. Cünüp olmak veya hanımların adet görmeye başlaması. Adetliyken ve cünüpken, e, nifasken ne olmaz? Namaz olmaz. Namaz bozulur. Nifas olmaz da zaten, özür dilerim. E, adet olabilir. Nifas çünkü doğumdan sonra görülen kan olduğu için. elli dört. İmamın abdestin bozuldu düşüncesiyle yerine başkasını geçirmesi. O da imamın abdestini bozar. Şey, namazını bozar. elli beş. Namazda Kur'an okurken manayı değişecek şekilde bir harfin yerine başka bir harf okumakta ne yapar? Namazı bozar. Evet kıymetli dostlar, burada kalmış olduk. Hepiniz Allah'a emanet olun. Eğer ki kafamıza takılan bir şey olsa yorumlara yazabiliriz Allah'ın izniyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.